Merhaba arkadaşlar. Bu videoda arkadaşımla mega çekiliş oynuyorum. İyi seyirler.
Bakayım desteğe. Yani ideal.
<laughs>
Ay, İksir golem vermiş, görmedim lan onu.
Dur bekle. Onu almayacağım.
Şükür yarabbim.
Ne? Aga cellat güzel kart ya.
Bilerek onu aldım ya. Şunu alayım.
Ev mayın tarlasında ebeni görmüşüm.
Aa, bir dakika dur. Bunu al.
Heh.
1, 2, 3, 4, 5. Oo kanka. Boku yeriz. Bunlarla biz hata çıkamayız. Neyse şunu alırım.
Mezar taşı, köstebek, binici. Kulübe. Bana kulübenin tek güzel yanı şey işte. Bina yıkıldıktan sonra atak da yapıyorsun.
Baza yapamıyorsun ama. O da var şimdi kanka.
Evet.
Şunu alacağım, şunu alacağım, şunu alacağım bir de. Aklımda şu üçü var şu an. Ya bak gitti iksir golemini aldı gene. Tamam. İksir golemi ise
Ben merak etme, kesinlikle onu en zor anlarında oynamayacağım. Dur.
ve elimde iksir yokken çıkar. Öfkeyi de üstüne atacak. Bugün 8'lerle maç yaptık, çok yoruldum ya. Halı sahaya gittik, saat 5.30'da mı ne döndük?
Kim yendi?
Biz.
Hı, iyi.
Ben bir gol attım, Yusuf iki gol attı. Ben direkt beklemeden atağa çıkarım bu arada.
Kaç kaç?
12-11.
Ha.
O birinci o kodumun evladı bir tane vuracak en az kaleye.
Vurmasına. Kanka videodayız biliyorsun.
Bak. Ha, pardon. <laughs> Unuttum ben senin videoda olduğunu.
Of. Çok güzel kullanım özelliğini. Ulan, ulan tomruğu attık da şimdi ne işe yarıyor?
Ne ara log çevirdin lan? Kanka tomruğu attıysan ben direkt başlarım ha. Direkt böyle bir hamle, elimde tomruk dönmedi çünkü.
Kanka bak gökten bir sürpriz geliyor.
Barbarım.
Mayın tarlası.
Neden barbarları aldım? Çünkü iksir golemini öldürürüm diye düşündüm. At artık iksir golemini kardeşim ya. Neyini beklettin bu kadar?
Tamam, yeniden barbarlar çıktı.
Aa, elimden barbarlar çıktı. Aa,
Dur.
goblinler. Oğlum, iksir golemini yedim, parçaladım, ezdim, pis. Böyle üst üste böyle bastırdım, pastırma yaptım onu.
Senin biraz karnın acıktı herhalde.
Evet açım. Açım. Tamam köstebeki vurdu. Hemen tersten bir atak.
Tamam anca. Aa.
Pankek. Oh, ananı avradını.
Heh, heh, iyi. Lan!
Ya kanka yapacağın işe tüküreyim. Oo, Mini Pekka ne yaptın lan sen öyle? Kanka ben Mini Pekka'yı bu yüzden seviyorum ya.
Kanka buraları videoya koymuyoruz.
Baksana ya.
Bilgin olsun, sen şimdi yalandan yenil tamam.
Hayır.
Yok yok, koyacağım koyacağım.
Vallahi öyle bir şey yap. Seni var ya böyle <laughs> gebertirdim.
Bak. Hı.
Alexia iksir golemi yendiğim bir insanı hiç videoya koymazlarsa daha çok. At bana onu. Barbarlarım var. Ananı satayım. Konuşamıyorum. Ama onu attı ki ben oraya mini pekka atacağım ki her türlü. Ya kanka şu kodumun cellatı niye ölmüyor? Ya geber.
Ne bileyim kodunun cellatı neden ölmüyor.
Oh, domal pardon. Videoyu unuttum kanka. Üç taş oynayacağım sana. İnat sana üç taş oynayacağım. Ya anneme takır tukur mesajlar geliyor kanka. Bu ne ya?
Aa, sağdan giriyor bana şerefsiz.
Bu arada sağdan çok fena yüklendim sana. Ya kazandım her türlü.
Hı.
Ha, ne oldu lan? İksir golemi oynuyor lan.
Tam burayı videoya koymuyoruz. Arkadaşlar hemen ilk maçımıza geçelim. Şuradan.
Ya, kanka sen maç oyna ben ona izleyeyim. Neyse. At bakayım.
Boşver.
Cuguli. Cugulim benim. Oo, Tesla varmış bak.
Kanka, kanka seninle birkaç maç önce maç yaptık ya sen beni aramadan önce.
Aa,
Kanka orada var ya ben buz golemini içimden ne sövdüm ha.
niye ne oldu?
Ya kanka sürekli oyalıyor oyalıyor oyalıyor. Bu ne kardeşim ya?
Ya buz golemi sürekli oyalıyor ya.
Evet. Zaten o yüzden kullanılıyor oğlum. Yani yoksa ay ben buz golemi alayım atağa çıkayım diye bir insanın dertleri olmaz.
Ben kafasını. Ay ben ata çıkayım buz golemiyle oynayayım falan fistan o malamın.
Kanka. Aga hızlı dönen 2x'te bir güzel zıbanabileceğim bir deste yapacağım.
Zıba bana ne?
Hmm. Çete alalım.
Mezar iyi olurdu ya. Hani chat aldıysan ben direkt şey yapıştırdım bir de zehir alalım şurada. Şimdi bu üç kartı zıbanırsın.
Senin iksir ortalaman kaç?
3.3.
2.8.
Kanka öyle şey yapsak ki ben yine kazanacağım.
Ya anneanne bağırma bağırma. Baba ya bak bak bak.
Yani senin alacağını bilmiyor sanki. Hemen şuradan arkadaşımıza güzel dille bol şans dedikten sonra oyunumuza baş.
3800 Ahmet. 3008 kupalı Ahmet. 1000 kaçsın sen? 3100'lük oyuncuya soktuğu çıkardı.
Kanka bak videoda olduğumuzu sürekli unutuyorsun sen.
Kanka unutuyorum vallahi unutuyorum. Yeminimle unutuyorum ya. Ya iskelet kralına da seni de.
Kanka bak zaten şey.
Of.
Kanka videom sürekli bozuldu. Tamam mı? İki kere kayıt değiştirmek zorunda kaldım.
Bir şey olmaz bir şey olmaz.
Şuna.
Alışacaksın. Abi nasıl ölmedi lan o?
Oo,
Oha!
bu ne?
Ha, bu ne ya? Bu bu kadar vuruyor muydu?
He vuruyordu.
Tamam benim havai fişekçim benim yakışıklım. Pardon kızım.
Yakışıklı.
Kız mıydı erkek miydi unuttum onu. Koş! Ya anana bak mezar taşını şimdi. Al elektro büyücü sana. Elektro Wizing.
Tamam.
Goblinler. Elektro büyücüyü korumam lazımdı benim orada ya. At artık şunu at. Kale ağzına bunu basacağını bildiğim için. Nasıl bir tahmin ama?
Çok bir işe yaramadı gibi.
Evet bu sefer sen beni domalttın. Ya bak gene videodaydık.
Ya. Lan
Kanka destesi 2.6 olduğu için fena dönüyor ya.
2.6 değil lan 2.8.
Abi 2.8 deste ay çok şeymiş ya. Koş ya kanka. Buna koyacağım şu şeyin ben ha. Mezar taşının. Kanka ben kupa kasacaktım ya. Ben niye geldim ki buraya?
Ne güzel oynuyoruz işte. Kasarsın sonra.
Kanka ne güzel olur ben kupa kasacaktım. Bana ne? Allah Allah.
Tamam kapatırsın bu maçtan sonra.
Ben kupa kasacağım. Zevkimi bitirdin.
E kanka normal maç değil yani bu.
Kale ağzına zehir iyi oldu ya. Electro. Şöyle bir tomruk. Öyle canım oğluşuma. Canım oğlum. Canım oğlum benim canım oğlum. Bir koçbaşı. Tamam güzel.
Aman güzel yavaş.
Bir zehir.
Canım. Can.
Hadi. Hadi. Zehir vur öldür artık şunu. Aa kaleci. Kanka bir an dedim kalenin canı yok.
Sen.
Oğlum benim destemde iki tane top varmış. Benim haberim yok ya. İki tane top namına iki tane bina.
Hı.
Zehir. Üstüne şöyle bir goblinler. Goblinlerle onu oyaladım. Ananana. Top dönmüyor. Top. Top. İkinci kez top. Bir tomruk.
Güzel lan vurdu aga goblinler.
Efendim kan. Bir havai fişeği. O hamleyi yapacağını bildiğim için o yüzden şöyle bir elektrovizing. Niye? Bilgisayar oynamıyor muydun lan sen içeride? Aa bu arada beni yeniyormuş, saplıyormuşsun.
Yok şimdi saplama falan ayıp olur.
Kanka şu kalemizin 11 canı olması beni çok şey yaptı ya.
15 olsa daha şey olmaz mıydı?
Daha iyi olurdu 15 olsa en azından. Aa bak sağa şey yapmış köpek. Ya kanka sikeceğim şeyini artık ha. Yeter.
Bak ben videoda olduğumuzu hatırlatmaktan bıktım. Sen küfür etmekten bıkmadın.
Kanka sürekli şu şey oynuyorsun ya. Ne var şunda? Hadi koş. Oha nasıl yüklendin lan oraya?
Yüklenmedim bile.
Kanka ben kaybettim ya. Baksana 2.6 olduğu için oha ben kaybettim, ben saldım.
Kanka desteği döndürebiliyorum.
2.6 2 dakika ananı konuşamıyorum.
2 nokta.
2.6 olduğu için desteni çok rahat döndürüyorsun ama 3 taş ver.
Baksana kanka bak.
3 taş vermem ama sana.
Baksana.
3 taş vermem. Al.
Baksana.
Bu da tomruğum.
Hı,
Ya kaybettik.
tamam.
271 canla kazandı.
İstersen bir el daha oynayak ya da kapat sen.
Ya ben de kupa kasıyorum.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Bye. Bye bye.
Bye.